Herkese selam gençler, ben Burak hocanız. Bugün sizlerle birlikte çok özel bir dersle birlikteyiz. Çünkü sıvı ve çözeltilerin tamam altıncı dersi ama molaritede bir şeyleri anlamlandırabilmemiz için, tepkimeler üzerinden soruları çözebilmemiz için eski bilgilerimizi kullanarak soru tarzlarını çözmemiz gerekiyor. İşte bu yüzden buradaki bu soru çözümü sizin için önemli. Evet, bilgi notu olarak belki bu olmayabilir ama bu soru çözümünü kesinlikle dinlemeniz gerekiyor diyorum. Vakit kaybetmeden soruların üzerinden, soru tarzları üzerinden konu anlatımına geçiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, bize ne demişler? Bize demişler ki beş yüz mililitre sıfır virgül iki molar kezzap var. En az kaç gram kalsiyum hidroksit ile tepkimeye girer? Bize de gram cinsinden sormuşlar. Şimdi şuna dikkat edin. Bana kezzabın molaritesini vermişler. Kezzabın hacmini vermişler. Ben kezzabın mol sayısını bulabilirim o zaman. Yani sıfır virgül iki molar N bölü sıfır virgül beş litrelik bir çözeltimizin sıfır virgül bir mol olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tamam. O zaman her iki mol kezzap tepkimeye girdiğinde, bakın iki mol kezzap tepkimeye girdiğinde buna karşılık bir mol ne tepkimeye giriyor? Kalsiyum hidroksit tepkimeye giriyor. Tepkimeye giren kezzabımız sıfır virgül bir mol olduğuna göre kaç mol kalsiyum hidroksit tepkimeye girer? İşte buradaki x değerimiz bizim için sıfır virgül sıfır beş mole karşılık gelir. Yani tepkimeye giren bazımız sıfır virgül sıfır beş mol, N eşittir M bölü M A değeri de yetmiş dört. yetmiş dört kere beş üç yüz yetmiş. iki virgül kaydırırsak üç virgül yedi gram şeklinde cevabımızı bulmuş oluruz. Gelin şıklı olarak bunları da bir kez daha uyarlayalım. dört yüz mililitre sıfır virgül beş molar kezzap kalsiyumla tepkimeye giriyor. Bize A ve B şeklinde iki tane soru sormuşlar ve doğru olanlarını sormuşlar. Ben öncelikle tepkimeye giren kezzabın mol sayısını bulmak istiyorum. sıfır virgül beş molar N bölü sıfır virgül dört litrelik bir çözeltimizde kezzap sıfır virgül iki mol. Yani kezzaptan sıfır virgül iki mol tepkimeye giriyor. Kat sayısı iki idi, biz onu sıfır virgül iki yaptık. Yani on kat azalttık. O zaman buna karşılık sıfır virgül bir mol de kalsiyum tepkimeye girer. sıfır virgül bir mol tuzumuz oluşur. sıfır virgül bir mol de hidrojen iyonları oluşur. Bakalım şimdi şıklara. Tepkime sırasında harcanan kalsiyum kaç gramdır? sıfır virgül bir mol çarpı kırktan harcanan kalsiyum kırk gramdır. Çünkü bir molü kırk ise otomatikmen sıfır virgül bir molü de dört gramdır.
Oluşan hidrojenin normal şartlar altındaki hacmini soruyor. bir molü yirmi iki virgül dört litre ise sıfır virgül bir molü de iki virgül yirmi dört litreye karşılık gelmektedir. B şıkkı da iki virgül yirmi dört alınca cevabımız A şıkkı olur. Sağ taraftaki soruya hemen gözle soruyu bir kez daha çözdüm. beş nokta dört gram alüminyum üç yüz mililitre hidroklorik asit sulu çözeltisiyle artansız bir şekilde reaksiyona giriyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Alüminyumdan tepkimeye giren maddenin mol sayısını bulmak için beş virgül dördü yirmi yedi atom ağırlığını sorunun altındaki değere bölünce sıfır virgül iki mol geldi. Her bir mol alüminyum üç mol asitle tepkimeye girmiş. O zaman sıfır virgül iki mol alüminyum sıfır virgül altı mol hidroklorik asitle tepkimeye girmiştir. Molarite eşittir M bölü V formülüne göre tepkimeye giren asit sıfır virgül altı mol, hacmi de üç yüz sıfır üç, yani molaritesi iki, birinci öncül doğru. bir mol alüminyum reaksiyona girdiğinde bir buçuk mol hidrojen gazı oluşuyor. sıfır virgül iki girdiğinde de sıfır virgül üç mol hidrojen gazı oluşur. Oluşan hidrojen gazı sıfır virgül üç mol, yirmi iki virgül dört ile çarptığımızda karşımıza altı virgül yetmiş iki litre gelir. Yani ikinci öncülde doğru. Her bir mol alüminyum bir mol alüminyum klorür oluşturuyorsa sıfır virgül iki molü de sıfır virgül iki mol oluşturur. Bu yüzden üçüncü öncülde doğru olunca cevap E şıkkı oldu. Geldim sol taraftaki soruya. sıfır virgül bir molar iki yüz mililitre gümüş nitrat ile sıfır virgül iki molarlık iki yüz mililitre sodyum klorürü karıştırıyoruz. Bunun sonucunda kaç gram alüminyum klorür oluştu? Demek ki tepkimeye giren maddelerden birinde ufak bir artış veya ikisi de tamamen tükenecek ama kaçar mol girdiklerini bilmiyoruz. Bunun için molarite eşittir M bölü F formülünde sıfır virgül bir molar N sıfır virgül iki litre maddemizden sıfır virgül sıfır iki mol girdiğini gördük. Kim? Gümüş nitrat. Getirdim tam altına sıfır virgül sıfır iki mol yazdım. Diğer maddemizden de sıfır virgül iki molar N bölü sıfır virgül iki litreden N değeri de kaç? sıfır virgül sıfır dört mol. Bundan da ne kadar giriyor? sıfır nokta sıfır dört mol giriyor. Her bire bir girdiğine göre sol taraftan sıfır virgül sıfır iki mol girince sodyum klorürden de sıfır virgül sıfır iki mol girer. bire bir olduğu için oluşan gümüş klorür de sıfır virgül sıfır iki mol olmaktadır. E tepkimeye oluşan gümüş klorür sıfır virgül sıfır iki mol eşittir M bölü M A'sını da sorunun altında yüz kırk üç gram vermişler. M değerim buradan iki virgül seksen altı gram gelir. Yani cevabımız B şıkkı olur.
Sağ taraftaki soruya geçiyorum. Sodyum metali beş yüz mililitre gümüş bromür ile tepkimeye girince tepkime sonucunda oluşan hidrojenin sıcaklığını, hacmini ve basıncını vermişler. Ben o zaman hidrojen gazının verilen değerlerden yola çıkarak mol sayısını bulabilirim. Yani P V eşittir N R T yazarım. Basıncı sıfır virgül dört, hacmi on bir virgül iki litre. Hidrojen gazının mol sayısını bilmiyorum. R'yi yazmadan önce sıcaklığın olduğu yere iki yüz yetmiş üç artı iki yüz yetmiş üçten beş yüz kırk altı Kelvin yazıyorum. R'nin olduğu yere de yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç yazınca iki yüz yetmiş üç ile sadeleştiriyorum, karşıma iki geliyor. on bir virgül iki ile de yirmi iki virgül dördü sadeleştiriyorum, bir iki daha geliyor. Yani n değerimiz kaç oluyor? sıfır virgül bir mol. E, sıfır virgül bir mol maddemiz oluşmuş. Lütfen katsayıya dikkat edebilir miyiz? Farklı bir renkle çizmek istiyorum. bir bölü iki. Diğerinin katsayısı kaç? bir. Tam iki katı. Oluşan hidrojen sıfır virgül bir mol ise tepkimeye giren hidrobromik asit de sıfır virgül iki moldür. Ben hidrobromik asitin molaritesini bulmak istiyorsam M bölü V yapıyorum. E, mol sayısı sıfır virgül iki. Hacmi de sıfır virgül beşmiş. Yani molaritesi buradan iki bölü beşten sıfır virgül dört molar gelir. Yani cevabımız D şıkkıdır. Sol taraftaki sorudayım. Aynı sıcaklıkta sıfır virgül dört molar beş yüz mililitre hidroklorik asit çözeltisi sıfır virgül beş molar potasyum hidroksit çözeltisi ile tamamen reaksiyona giriyor. Buna göre hangileri doğrudur? Tepkimeye giren maddemizin yani hidroklorik asitimizin mol sayısını bulalım. Bunun için molarite eşittir M bölü V formülünü kullanıyorum. sıfır virgül dört molar N bölü sıfır virgül beş litreden N değerim sıfır virgül iki mol geldi. Katsayıları bire bir olduğu için sıfır virgül iki molde neyin girmesi gerekmekte? Potasyum hidroksitin girmesi gerekiyor. Potasyum hidroksitin molaritesi sıfır virgül beşmiş. Mol sayısının da sıfır virgül iki olması gerektiğini biliyoruz. V değerimiz buradan sıfır virgül dört litre, yani ne olur? dört yüz mililitre olur. Birinci öncül doğru. Her bir aside karşı, bakın kırmızıyla yazıyorum, bir potasyum klorür çıkıyor. O zaman sıfır virgül iki molüne karşılık da sıfır virgül iki mol oluşur. İkinci öncül de doğru. Son durumda çözeltideki tuzun iyonlarından dolayı elektrik akımını iletir. Bu yüzden elektrolit çözelti olur. Yani cevabımız D şıkkı olur. <coughs> sıfır virgül dört molar üç yüz mililitre hidroklorik asit çözeltisini tamamen nötralleştirmek için sıfır virgül iki molar alüminyum hidroksitten en az kaç mililitre gerekir? Bunun için katsayıları kullanmak gerekiyor. Hidroklorik asitin mol sayısını bulacağım. Molarite eşittir M bölü V. sıfır virgül dört molar sıfır virgül üç litre, yani çözeltim sıfır virgül on iki mol. Hidroklorik asitten sıfır virgül on iki mol reaksiyona giriyor. üçe karşı bir olduğu için sıfır virgül on ikiye karşı sıfır virgül sıfır dört mol alüminyum hidroksite ihtiyacımız var. üçe bir olduğu için. Alüminyum hidroksit sıfır virgül iki molar, sıfır virgül sıfır dört mole ihtiyacımız varsa V değerimiz buradan sıfır virgül dört bölü ikiden sıfır virgül iki litre gelir. O da iki yüz mililitredir. Yani cevabımız D şıkkı olur. Vakit kaybetmeden sol taraftaki soruya bakalım. üç yüz, pardon iki yüz mililitre sıfır virgül üç molarlık ve sıfır virgül üç molarlık dört yüz mililitre çözeltiler karıştırıldığında bakır iki sülfat katısı çökmektedir. Buna göre çökme sonrasındaki çözeltideki sülfat ve nitrat iyonlarının derişimlerini bize sormakta. Önce çökmenin ne kadar olduğuna karar verelim. Şimdi benim molarite ve hacimden yola çıktığımda molarite eşittir M bölü V formülüne göre sıfır virgül sıfır altı mol bu tuzum, diğer tuzumun da sıfır virgül on iki mol olduğunu görüyorum. Getiriyorum, mol sayılarını altına yazıyorum. sıfır virgül sıfır altı mol birinden geliyor. Diğerinden de sıfır virgül on iki mol geliyor. sıfır virgül sıfır altının tamamı tepkimeye giriyor. Sülfattan da sıfır virgül sıfır altı mol artıyor. Yani sodyum sülfattan. Oluşan bakır iki sülfat da sıfır virgül sıfır altı mol oluyor. Şimdi mol sayıları üzerinden gittikten sonra, sonra oluşan karşıdaki maddemin de sıfır virgül on iki mol olduğunu biliyorum. Niçin? Çünkü her birine karşı iki oluşuyor. Tamam. Şimdi artan maddemin içerisinde bir tane sülfat olduğu için sülfat iyonlarının molaritesini bulacaksam oluşan sülfatın yani sıfır virgül sıfır altının son hacme bölünmesi gerekiyor. Yani sıfır virgül altı litre. Buradan molaritesi de sıfır virgül bir molar geldi. Ne yaptım? Bir kez daha tekrarlıyorum. Tuzların mol sayılarını buldum. Kat sayılarına göre tepkimeye soktum. Artan maddenin mol sayısından sülfatın mol sayısını bulup son hacim altı yüz yani sıfır virgül altı litreye böldüm. Şimdi nitratın mol sayısını bulmak istiyorsam bu sefer sağ taraftaki sulu çözeltideki sıfır virgül on ikiyi sıfır virgül altı litreye böldüğümde buradan da sıfır virgül iki molar geldi. Cevabım da C şıkkı olur. Sağ taraftaki sorudayım. Şimdi sağ taraftaki soruda bana altı yüz mililitre ne vermişler? Sodyum hidroksit vermişler. Verilen altı yüz mililitre sodyum hidroksitin tepkimesi sonrası altı virgül yetmiş iki litre hidrojen gazı çıkmış. Bana tepkimeye giren alüminyumun mol sayısını ve sodyum hidroksitin molaritesini sormuşlar. altı virgül yetmiş iki litre hidrojen gazımız yirmi iki virgül dörde bölündüğünde normal şartlar altında sıfır virgül üç mol olur. O zaman ben gelip buraya sıfır virgül üç mol yazdığımda her bir buçuğa karşı bir olduğuna göre sıfır virgül iki mol alüminyum reaksiyona girmiştir. Alüminyum mol sayısı sıfır virgül iki. Her bir buçuğa karşı üç olduğu için, yani iki katı kadar olduğu için katsayıya göre sıfır virgül altı molde kim? Sodyum hidroksit reaksiyona girmiştir. Molarite eşittir M bölü V formülüne göre. Bana molariteyi sormuşlar. Tepkimeye giren maddem sıfır virgül altı, altı yüz mililitre, o da sıfır virgül altı litre. Buradan da bir molar gelir. Yani cevabımız da A şıkkı olmaktadır diyorum. Ve bununla birlikte kimyasal reaksiyonlar üzerinden karşına gelebilecek molarite sorularını anlamlı bir şekilde anlattığımızı düşünüyorum. O zaman sevgili arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.